Diyor ki X ve Y maddelerinin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. X ve Y sıvılarından eşit hacimlerde, evet burada eşit hacimli sormuşuz, alınarak yapılan türdeş karışımın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Bana hemen D X'i söyle artık. altmış bölü on, doğru mu? altmış bölü on. Buradan altı gram bölü santimetre küptür. Peki D Y'yi söyle. Evet, altmış bölü otuz. Doğru mu bu da? O da iki gram bölü santimetre küptür. Şimdi eşit hacimlerde alınarak diyor. Yani V X eşittir V Y ise neydi D karışım? D karışım eşittir D X artı D Y bölü iki idi. O zaman D karışım eşittir D X gördüğümüz yere altı artı iki bölü ikiden dört gram bölü santimetre küp doğru cevabımızdır. Peki ben birazcık daha genişleteyim soruyu. Eşit kütlede alınsaydı, yani M X eşittir M Y olsaydı, işte o zaman formülümüz şöyle olacaktı. D karışım eşittir iki D X D Y bölü D X artı D Y'dir. Bunu da söylemiş olalım. O zaman iki çarpı D X gördüğümüz yere altı çarpı iki bölü altı artı ikiden D karışım eşittir. Burası yirmi dört bölü sekizden üç gram bölü santimetre küp olarak bulunacaktır. Sorun var mı? Eşit hacimde ve eşit kütlede olmak üzere iki şekilde de çözdük.